19. soru. Mısra yaşadığı şehirde öğle vakti gölge boyunun uzunluğunun en fazla olduğu 21 Aralık. En fazla olduğu kış, yani 21 Aralık'ta kış yaşıyorsa Mısra kuzey yarımkürede bir yerde. K ve L şehrine seyahat ediyor. Seyahat ettiği şehirle ilgili bilgi vermiş. Hangisi doğrudur? L şehri 21 Mart'ta 12 saat. 21 Mart'ta dünyanın her yerinde ekinoks tarihidir. Her yerinde 12 saat gece, 12 saat gündüz. Ben L ile ilgili kesin bir şey diyemem. Soru işareti koyalım. K şehri 16 Ocak'ta 8 saat olmuş. Yani 12 saatten az. O zaman kış yaşıyor. K şehri ben kuzey yarımkürede diyebilirim. K şehri kuzey yarımkürede. Buna göre hangisi doğrudur? Yaşadığı şehir ile K şehri aynı yarımkürede. Evet, ikisi de kuzey yarımküre. 3 şehirde de aynı tarihte aynı mevsim yaşanmış olabilir. L kuzeyde de olabilir, güneyde de olabilir. O yüzden B şıkkı da doğru. İkinci madde de doğru. K şehrine seyahatinde yazlık kıyafetini götürmesi gerekir. Hayır, K kışı yaşıyor. Kışlık kıyafetini götürecek. Üçüncü madde yanlış. 1 ve 2 B arkadaşlar. 19 Bursa.